Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir gün kralın biri büyük bir ormanda ava çıkmış. Avlamak için bir kekliğin peşinden giderken o kadar hırslanmış, kendini o kadar kaybetmiş ki adamlarından hiçbiri yetişememiş krala. Akşam olup çevresine baktığında kaybolduğunu anlamış kral. Yolu bulmak için uğraşmış ama nafile. Çaresizlik içinde ne yapacağını düşünürken başını sallaya sallaya kendisine doğru gelen yaşlı bir kadın görmüş. Ama aslında kadın bir cadıymış. İyi kalpli yaşlı kadın, demiş kral, bana bu ormandan nasıl çıkacağımı gösterebilir misin? Tabii ki kral hazretleri, diye yanıtlamış cadı, gösteririm ama bir şartla. Eğer bu şartı yerine getirmezsen bu ormandan hiçbir zaman çıkamaz ve açlıktan ölürsün. Nedir o şart, diye sormuş kral. Benim dünyalar güzeli bir kızım var, demiş yaşlı kadın. Dünyada bir eşi yoktur, eşin olmaya layıktır. Eğer onunla evlenip kraliçen yapmayı kabul edersen ormandan çıkış yolunu gösteririm sana. Çaresizlik içinde ne yapacağını bilemeyen kral kabul etmiş bu şartı. Yaşlı kadın onu küçük evine götürmüş. Eve vardıklarında kızını ateşin başında otururken bulmuşlar. Sanki gelmesini bekliyormuş gibi karşılamış kralı kız. Gerçekten çok güzelmiş ama kral pek hoşlanmamış ondan. Tuhaf bir korku duyuyormuş yüzüne baktığında. Atına binip kızı da beraberinde götürmek için oturttuğunda yaşlı kadın ona ormandan çıkış yolunu tarif etmiş. Kral sarayına varmış ve bir düğünle evlenmişler. Kralın önceki evliliğinden yedi tane çocuğu varmış, dünyadaki her şeyden çok sevdiği altı oğlan ve bir de kız. Üvey annenin çocuklarına kötü davranıp zarar vermesinden korktuğu için onları bir ormanın ortasında tek başına yükselen ıssız bir şatoya yollamış kral. Bu şatoyu bulmak o kadar zormuş ki, eğer iyi yürekli ve bilge bir kadının verdiği makara olmasa kralın kendisi bile yolu şaşırırmış. Sihirli bir makaraymış bu. Attığında yuvarlanır ve yolu gösterirmiş sahibine. Kral biricik çocuklarını çok sık ziyaret ediyormuş. Onun her fırsatta saraydan ayrılması kraliçeyi rahatsız etmeye başlamış. İçi içini yiyormuş kraliçenin. Kralın ormana neden tek başına gittiğini öğrenmek istiyormuş. Kralın hizmetçilerine büyük paralar verip bu sırrı vermeye ikna etmiş onları. Hizmetçiler ona şatonun yolunu gösteren makaradan da söz etmişler. Kralın bunu nerede sakladığını öğrenmek için her yolu denemiş kraliçe ve sonunda da bunu başarmış. Sonra yedi tane beyaz gömlek dikmiş ve her birine cadı anasından öğrendiği bir büyüyü yerleştirmiş.
Bir gün kralın saraydan ayrılmasını fırsat bilip ormana gitmiş. Şatoya giden yolu ona yanına aldığı makara göstermiş. Şatoya yaklaştığında uzaktan birinin geldiğini gören çocuklar, gelenin sevgili babaları olduğunu sanarak sevinçle koşmuşlar. Kraliçe diktiği gömlekleri çocuklara doğru atmış. Büyülü gömlekler çocuklara değdiği anda birer kuğuya dönüştürmüş onları. Kuğular ağaçların üstünden uçup gözden kaybolmuşlar. Üvey çocuklarından sonsuza kadar kurtulduğunu düşünen kraliçe gayet memnun saraya dönmüş. Ama kraliçenin bilmediği bir şey varmış. Kralın küçük kızı erkek kardeşleriyle birlikte onu karşılamaya gitmemiş ve olup biten her şeyi pencereden görmüş. Ertesi gün kral çocuklarını ziyaret etmek istemiş ama şatoda küçük kızı dışında kimseyi bulamamış. Kral kızına sormuş, kardeşlerin nerede? Ah, babacığım, beni burada bıraktılar ve uçup gittiler, demiş kız. Sonra babasına kardeşlerinin birer kuğuya dönüştüklerini ve ağaçların üstünden uçup gittiklerini anlatmış. Bahçede bulduğu kardeşlerinden düşen tüyleri de göstermiş babasına. Kral kahrolmuş ama bu büyüyü yapanın kraliçe olduğuna inanmak istememiş. Başına bir şey gelmesinden korktuğu için küçük kızını da yanında götürmek istemiş ama kızı üvey annesinden çok korkuyormuş. Bir gece daha ormandaki şatoda kalmasına izin vermesi için babasına yalvarmış. Zavallıcık kardeşleri olmadan yaşayamayacağını ve gidip onları bulması gerektiğini düşünüyormuş. Gece bastırdığında ormana süzülmüş. Tüm gece ve ertesi gün artık yürüyemeyecek hale gelene kadar koşmuş. Sonunda küçük bir kulübe çıkmış karşısına. İçeri girdiğinde altı küçük yatak görmüş. Yataklara yatmaktan çekinmiş, o yüzden birinin altına girip geceyi yerde geçirmeye karar vermiş. Güneş battığında bir gürültü duymuş küçük kız. Yatağın altından baktığında altı kuğunun uçarak camdan içeri süzüldüğünü görmüş. Kuğular odanın ortasına konmuş ve birbirlerinin tüylerine üflemeye başlamışlar. Tüm tüyleri dökülene kadar, kuğu derileri üstlerinden bir gömlek gibi çıkana kadar üflemişler. Küçük kız o anda kardeşlerini tanımış ve yatağın altında mutluluktan ağlamaya başlamış. Oğlanlar da en az kız kardeşleri kadar sevinmişler onu gördüklerinde. Ama mutlulukları uzun sürmemiş. Burada kalamazsın demişler kıza.
Burası haydutların sığınağı. Eğer geldiklerinde seni burada bulurlarsa öldürürler. Beni koruyamaz mısınız diye sormuş kız kardeşi. Hayır diye yanıtlamış oğlanlar. Çünkü biz her akşam sadece on beş dakikalığına tüylerimizden sıyrılıp insana dönüşüyoruz. Sonra yine kuğu oluyoruz. Kurtulamaz mısınız bu büyüden diye sormuş kız ağlayarak. Ah işte bu çok zor demiş kardeşleri. Kurtulabilmemiz için seçinin altı yıl boyunca gülmemen ve konuşmaman, bu arada da bizim için yıldız çiçeklerinden altı tane gömlek yapman gerekiyor. Ağzından tek bir kelime çıkarsa bütün emeklerin boşa gider. on beş dakika dolduğunda kardeşler tekrar kuğuya dönüşmüş ve pencereden uçup gitmişler. Ama kız hayatı pahasına bile olsa kardeşlerini bu lanetten kurtarmaya kararlıymış. Kulübeyi terk etmiş, ormana dalmış bir ağacın tepesine çıkmış ve geceyi orada geçirmiş. Ertesi sabah yıldız çiçekleri toplamış ve gömlekleri yapmaya başlamış. Kimseyle konuşmaması gerekiyormuş, gülmek ise zaten gelmiyormuş içinden. Ağacın üstünde oturup gömlekleri yapmaya karar vermiş. Kız orada bir süre yaşamış, hiç konuşmadan, gülmeden, sadece kardeşleri için yıldız çiçeklerinden gömlek dikerek. Bir gün ülkenin kralı ormanda avlanıyormuş. Yardımcıları ağacın yanından geçerken kızı görmüşler ve seslenmişler, "Kimsin sen?" Ama kız yanıt vermemiş. "Aşağıya gel," demişler, "sana zarar vermeyeceğiz." Kız sessizce başını sallamış sadece. Adamlar başka sorular da sormaya başlayınca kız boynundaki altın kolyeyi fırlatmış onlara. Adamlar gitmeyince bu sefer kemerini fırlatmış kız, sonra da giysilerini. Kralın yardımcıları ağaca tırmanmış, kızı aşağı indirmiş ve krala götürmüşler. Kral da aynı soruyu yöneltmiş. "Kimsin sen? O ağacın tepesinde ne yapıyorsun?" Hiçbir yanıt vermemiş kız. Kral bildiği tüm dillerde konuşmaya çalışmış kızla ama o bir mezar kadar sessizmiş. O kadar güzel bir kızmış ki ağzını bıçak açmamasına rağmen kral ona gönlünü kaptırmış. Kızı pelerinine sarmış, eğerinin önüne oturtmuş ve kalesine götürmüş. Onun için en güzel giysileri diktirmiş kral. Kız güzelliğiyle göz kamaştırıyormuş ama tek bir kelime bile etmiyormuş hala, kral yanından ayırmıyormuş onu. Alçak gönüllü ve zarif tavırları o kadar hoşuna gidiyormuş ki, dünyada ondan başka kimseyle evlenmem diyormuş çevresindekilere. Kısa süre sonra dediğini yapmış ve kızla evlenmiş. Ama kralın kötü ruhlu bir annesi varmış ve evlenmelerine karşı çıkıyormuş.
Bu kadın genç kraliçe hakkında kötü şeyler söylüyormuş sürekli. Kim bilir kim bu kız diyormuş. Üstelik konuşamıyor. Bir krala hiç uygun değil. Bir yıl sonra kraliçe ilk çocuğunu doğurmuş. Kralın uğursuz annesi bebeği kaçırtmış ve oğluna onu kraliçenin öldürdüğünü söylemiş. Kral buna inanmamış ve kraliçeye bir zarar verilmesine izin vermemiş. Ama kraliçe sessizce oturuyor ve hiçbir şeye karışmıyor, sadece gömlekleri dikiyormuş. Bir çocukları daha olduğunda kralın hain annesi yine aynı şeyi yapmış ama oğlu onun yalanlarına yine inanmamış. O böyle bir şey yapmayacak kadar iyi kalpli ve güzel ruhludur. Eğer dilsiz olmasaydı ve kendini savunabilseydi suçsuzluğunu kanıtlayabilirdi, demiş kral. Ama üçüncü çocukları da kaybolduğunda kraliçe suçlamalar karşısında tek kelime bile etmeyince kral onu daha fazla koruyamamış. Kanunlar kraliçenin yakılarak öldürülmesini gerektiriyormuş. Kraliçenin infaz edileceği gün hiç konuşmayıp gülmemesi gereken altı yılın da son günüymüş. Birinin kolu hariç altı gömleği yapmayı da bitirmiş. Sevgili kardeşlerinin üstündeki o lanetli büyüyü de sona erdirmiş böylece. Yakılmak üzere kazığa götürülürken gömlekleri kolunda tutuyormuş. Tam ateşi yakacaklarken çevresine bakmış ve uçarak gelmekte olan altı tane kuğu görmüş. Kurtulmak üzere olduğunu anlamış kraliçe ve kalbi sevinçle dolmuş. Kuğular ona doğru uçup alçaldıklarında gömlekleri onlara doğru atmış. Gömlekler tüylerine değer değmez kuğular insana dönüşmüş tekrar. Sapasağlam karşısında belirmiş altı kardeşi birden. Sadece en genç olanın sol kolunun yerinde hala kuğu kanadı duruyormuş. Kardeşler sarmaş dolaş olmuş ve hasret gidermişler. Kraliçe olan biteni şaşkınlık içinde izleyen kralın yanına gitmiş ve konuşmaya başlamış. Sevgili kocacığım, artık konuşabilirim. Masum olduğumu ve beni haksız yere suçladıklarını rahatça söyleyebilirim sana. Kraliçe yaşlı kadının çocuklarını alıp bir yerlerde gizlediğini ve sonra da alçakça yalanlar söylediğini anlatmış krala. Çocuklar geri getirildiğinde kralın mutluluğuna diyecek yokmuş. Kralın lanet annesinin sonu ise hiç iyi olmamış. Ama kral, kraliçe ve altı kardeş hep birlikte uzun yıllar mutluluk ve barış içinde yaşamışlar.